Hoş geldiniz İsmail Bey. Ben Celalettin Polat, Alucra Elmacık Köyü'ndenim. Alucra Devlet Hastanesi'nde başhemşire olarak devam ediyorum. İşte burası bizim evimiz. Burada bir hobi bahçemiz var. İşte elimizden geldiği kadar birkaç çeşit sebze, meyve, ağaç, çiçek, farklı ürünler yetiştirmeye çalışıyoruz. Böyle kedilerimiz, bahçe, çiçekler, biz böyle temiz hava, böyle güzel bir şekilde gidiyoruz. Evet. Sonra işte ben bahçemde hani olmaz denen şeyleri, e, ürünleri yetiştiriyorum. Yani yetiştirmeye çalışıyorum. İşte farklı ürünler denedim. Hepsi çok başarılı oldular. Sonra bir de ben ata tohumlarını çok seviyorum. Kendi öz tohumlarımızı ekmeye gayret gösteriyorum. Yani onların devam etmesini, bir sonraki nesillere devam etmesini istiyorum. Ee, bizim bahçemizde çoğu şey ata tohumu ve e, organik. İşte koyunlarımız var biraz. E, koyunların gübresini bahçeye attık. Hiç suni gübre ya da ilaçlama yapmadan e, bu böyle geldik bu zamana kadar. Böyle de devam etmeyi düşünüyoruz. E, sonra çiçekleri seviyoruz, bahçeyi seviyoruz. Hani biz onları seversek onlar da bizi seviyor diye düşünüyorum ve daha güzel bir şekilde bize kendilerini gösteriyorlar. E, sonra işte bahçemizde ben farklı ürünler şöyle üç dört çeşit patates ekiyorum. Bu bizim annemlerden kalma, atalarımızdan kalma kırmızı patates, kızıl patates dedikleri bizim köyümüzde eskiden beri ekilip dikilen patates, kızıl patates bu. Sonra bu beyaz patates, bu da beyaz patateslerimiz var burada. Sarı patates ekiyoruz, işte Nevşehir patatesi ekiyoruz, yıllardır onu da ekiyoruz. Sonra bir de benim Peru'dan getirdiğim, bir arkadaşım sayesinde getirdiğim mor patateslerimiz var. Bunlar da antioksidan özelliği çok yüksek ve ben Alucra'da herkese vermeye gayret ediyorum bu mor patateslerimizi. Herkes çoğalsın, hepimizin olsun. Böyle düşünüyorum ama ben bu sene şöyle bir şey yaptım. Mor kon- konsept, konsept yaptım. Mordan gidelim istiyorum. Mor patates, sonra mor fasulyeler, mor fasulye yaptık. İşte mor fasulyelerimiz, mor fasulyeler e, görebiliriz bahçede de. Sonra mor havuç, mor sarımsaklar. Yine bu da ata tohumu, kendi e, büyüklerimizden, eskilerden kalma sarımsaklarımız bunlar bizim. E, köyümüzde de yetişiyordu. Sonra buraya ektik. Burada da güzel oldu. E, sonra bahçemizde e, ben bu sene farklı bir ürün denedim. E, Japon kabağı. E, Japonya'nın bir adasında yetişen bir kabak. Turuncu kabak, turuncu bal kabaklarını denedik.
Karpuzlarımız bahçemizin farklı bir ürünü. Burada şemmame kavunlarımız var. Bunlar da oldu. Güzel de oldular. Devam ediyorlar burada büyümeye. Fasulye çeşitlerimiz var. Fasulye tohumları da bizim e, annelerimizden kalan, büyüklerimizden, anneannelerimizden, babaannelerimizden kalan fasulye tohumlarımız var. Bunlar bizim yerli fasulyelerimiz. Mor domateslerimiz var. Bu sene konsept mor olduğu için semizotlarımız, lahanalarımız burada. Ahududularımız var. Ahududularımız çok fazla oluyor. Çok inanılmaz fazla oluyor bu. Ee, şu anda olanı topladık. Bunlar da birkaç güne, bir iki güne yetişiyorlar. Şurası ata tohumu, farklı domateslerimiz var. Burada kabaklarımız var. Farklı sakız kabaklarımız.